Evet sayın seyirciler, şu anda bir müdürle birlikteyiz. Ben telaffuz edemeyeceğim, kendisinden duyacağız efendim.
Efendim ben Çiğli Oktay Üşümez, Çiğli Atatürk Organize Sanayi Bölgesi Mesleki Eğitim Merkezi Müdürüyüm. Bizim kurumlarımız esnafın bir nevi eğitim ocağıdır. Bütün 152 meslek dalının bütün çıraklarının eğitimini yapıyoruz.
Evet.
3 yıl süreyle bizde kalan çıraklar 3 yıl sonra kalfa oluyorlar. Bilahare 2 yıl daha devam ederlerse öğrenimlerine usta oluyorlar.
Peki berberler var mı içinde?
152 meslek dalının tamamı.
Tamam.
Bütün meslekler.
Çünkü burada yaptığım
Aklınıza her ne geliyorsa.
röportajlarda özellikle berberlerin çırak bulamadıklarından şikayetçi oluyorlar.
Şimdi çırak bulamama meselesi bütün meslek dallarında var.
Var, evet.
Toplumumuzda maalesef velilerimiz daima işte benim çocuğum en üst noktada olsun, beyaz gömlek, lacivert takım elbise ve kravatla yaşasın hayal ettikleri için herkes mühendis, doktor, avukat olma derdinde olduğundan hiçbir meslek dalı maalesef çırak bulamıyor. Halbuki dünyanın her yerinde asıl işi yapacak olan insanlar bazılarının ara insan gücü dediği, benimse stratejik insan gücü dediğim o cıvatayı eline anahtarı alıp sıkacak olanlardır. Üretimi onlar yapar. Bir fabrika düşünün, 500 kişi çalışıyorsa bunun sadece 3'ü 5'i mühendistir. Geri kalanların hepsi kalfa ustadır. Asıl kalfalar, ustalar işi yapar.
Evet, evet.
Bizim ülkemiz bunu ne zaman görür bilmiyorum ama gördüğü gün kalkınacaktır.
Mutlaka, değil mi?
İşte bunu ifade etmiş olmaktan mutluyum. Bunun dışında bizim kurumlarımızda bildiğiniz gibi 6331 sayılı İş Güvenliği ve İşçi Sağlığı Yasasına göre artık hangi meslekte olursa olsun belgesiz çalışmak yasaklandı.
Evet.
Bundan mütevellit işte o bütün meslek dallarının belgelendirme işlemlerini de yapıyoruz. Kalfalık, ustalık, eğitici ustalık belgelerini biz veriyoruz. Aynı zamanda fabrikalarımızın içinde çalışan insanlara uyum ve geliştirme kurslarıyla mesleki yeterliliklerini arttırmaya çalışıyoruz. Başka soracağınız bir şey var mıdır?
Evet var.
Buyurun.
Teşekkür ederim açıklamalarınız için.
İstirham ediyorum.
Bugünkü piknikle ilgili görüşlerinizi alayım efendim.
Efendim, Türkiye'de esnaf, esnaflık, ahilik Türk milletinin bir yıllık bir geleneğidir. Bugün dünyanın hangi milleti olursa olsun ne biliyorsa bizden almıştır. Bunu görmek lazım. İşte soyu sopu 250-300 yıllık bir geçmişi olan Amerika bugün Dünyayı yönetiyorsa uygulamalarının çoğu bizim ahi ocağından almış olduğu uygulamalardır. Berberler Odamızın bu faaliyeti geleneksel hale gelmiş. 6 yıldır ben ilk defa iştirak edebiliyorum. İnsanları bir araya getirip kaynaştırmak, onlarla hasbihal etmek, dostluklar kazanmaya yardımcı olmak her manada çok doğrudur. Ondan dolayı isteyerek katıldım. Ben Sayın Başkanımıza bu manadaki çalışmalarından nedeniyle tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum efendim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Başarılar diliyorum efendim.
Sağ olun efendim. Biz de size.
Evet, eğlence devam ediyor. Bizden ayrılmıyorsunuz.